Değerli yatırımcılar, herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Can Umut. Evet, bugün Borsa İstanbul bir miktar yukarı doğru tepki verdi. Neden bir miktar diyorum? Çünkü aslına bakarsanız öyle çok da kuvvetli bir yükseliş hareketi yok. Ama en azından hasret kaldığımız yeşil rengi gördük. Ama dediğim gibi yani çok da fazla heyecanlanmamak, gaza gelmemek gerekiyor. Nedenine gelince aslına bakarsanız bu bölgelerde bir miktar yeşil rengi görmeyi ben bekliyordum. Çünkü daha önce bu kanaldaki analizlerimi izleyenler çok net bir şekilde bilir ki 9900'lerin ana destek seviyesi olduğunu ifade ediyordum. Şimdi gelin dilerseniz ne demek istiyorum? Yani 9900'den kastım ne? Gelin çok hızlı bir şekilde bu konuya giriş yapalım. Bakın 10.051 seviyesinde kapattık ve günün en düşük seviyesi 9958'miş. Hemen şöyle Borsa İstanbul grafiğini açmadan önce neden Borsa İstanbul yükseldi? Daha doğrusu hangi sektör Borsa İstanbul'daki yükselişi tetikledi? Değerli yatırımcılar, bunu söylemek çok kolay, çok basit. Bankacılık. Bakın Xbank %3.15 oranında yükseliş kaydederken diğer alt endekslere bakıyorum. Yani bankacılığın yanına bir tek ulaştırma eklenmiş. %1.62 ile beraber. Dolayısıyla bankacılık rallisi, yani bankacılık sektöründe ralli olması sebebiyle bist100 cephesi de 10.000 puan seviyesinin üzerinde kapatmış. Şimdi bakın, daha öncesinde göstermiş olduğum yükselen kanal formasyonun alt bandı ve 55 günlük üstel hareketli ortalama. Bakın değerli yatırımcılar, 55 günlük üstel hareketli ortalama kaçtan geçiyor? 9977'den geçiyor. Peki turkuaz renkli yükselen kanal formasyonunun alt bandı kaçtan geçiyor? 9914. Yani kabaca 9900 seviyesinin kritik ve önemli bir destek olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Artık buradan bir miktar sekme beklenebilir. Yani ben 9900'ler aşağı doğru geçilmediği sürece yukarı doğru bir miktar tepkinin oluşabileceğini düşünüyorum. Ama 10.400 seviyesi aşılmadan, ki 10.400 seviyesi bence önemli. Yani eğer bu yükselen kanal formasyonu devam edecekse, yani şu aynı şuradaki gibi kanalın alt bandı test edildikten sonra üst bandı hareket edecekse, bakın burası tık yukarı. Bakın burası tık yukarı. Şimdi tekrar üst banda hareket edecekse ve edebileceğine ilişkin yorumları daha sıklıkla dile getireceksek mutlaka bakın şu pembe renkli trend çizgisinin yukarı doğru aşılması lazım. İşte o bakımdan tepki diyorum. Yani 9900'lere kadar ulaşan düşüş hareketinin ardından 10.400'lere kadar bir yukarı fiyatlama söz konusu olursa, yani şu trende kadar yukarı doğru fiyatlama söz konusu olursa ben bu fiyatlamaya tepki diyeceğim.
Kanalın içerisinde, yani şu yükselen kanal formasyonunun içerisinde kaldığım sürece yönü yukarı doğru okumaya devam ediyorum diyeceğim. Ama ne zaman Borsa İstanbul'da yeni bir tur yükseliş hareketi başlıyor olabilir? 11.500 hatta 12.000'ler potaya girmiş olabilir yorumlarını yapabilirim. İşte şu bakın 11.088 yani 11.100 11.080 seviyesinden başlayan şu kısa vadedeki pembe renkli alçalan trend direnci kırıldığında işte bu trendin güncel değeri an itibariyle 10.400, dolayısıyla yukarıda 10.400, aşağıda 9.900. Bu band kararsızlık bandıdır. İyimser olmakla beraber, çünkü kanal aşağı doğru geçilmesi sürece iyimser olmaya devam ediyorum. İyimser olduğum kadar temkinliyim. Dediğim gibi şu trend yukarı doğru kırılsın. 11.500 12.000'leri tekrar telaffuz etmeye başlarım. Şimdi BIST 100 cephesindeki görüntü bu. Düşüşün sonuna gelmiş olabiliriz. Diyelim ki ya Eren Bey şimdi 9900'lerin altı hiç mi yok? Yani buralardan ciddi anlamda bir risk iştahını arttıralım mı diye soracak olursanız da kati surette hayır. Ben böyle bir şey demiyorum. Çünkü olası bir 9900 yani şu kanalın aşağı doğru kırıldığı bir senaryoda bakın size asıl ana trendi göstereyim. Yani şuralardan alıyorum. Şurada bir bölge var. Burayı yapıştırıyorum. Şurayı uzatacağım. Şuraya yaklaştırayım bakın. Uzayabildi mi? Uzayamadı. Şu arada kalınca işte ben böyle programa sinir oluyorum böyle bir görüntü olduğunda. Ya da şöyle yapalım. Şurayı şöyle boşlukta uzatalım. Sonra şöyle ekleyelim. Evet. Bakın değerli yatırımcılar, ben şimdi buradaki trendi 4 yapacağım ve burayı da hangi renk yapalım? Beyaz renk yapalım. Daha kalın bir trend olsun ve 4 rengi olsun. Şu bölgelerden alalım. Yanlış yaptık. Şurayı hemen çok hızlı bir şekilde siliyorum. Evet. Şimdi şu bölgedeydik. Şurayı dip olarak aldım. Evet bakın. 9900'ler kırılırsa 9300, 9400 bölgesine kadar düşüş devam eder. Zaten 9400'lerde 144 günlük üstel hareketli ortalamada geçmiş olduğunu söyleyebiliriz. Bakın 144 günlük üstel hareketli ortalama 9100 seviyesi. Yani bu diyelim ki kırdı. Aşağı doğru fiyatlaması ortalama yükseliş hareketine devam edeceği için şu bölgeler. Yani 9400, 9200 yani bu bölgelere kadar baskı alabilir. Hangi şartta? 9900 kırılırsa. Dolayısıyla buralarda maliyetlenilebilir mi? Düşünülebilir ama 9900'ün altına stop loss koymak kaydıyla. Çünkü bakın şu kırmızı renkli trendi görüyor musunuz? Daha doğrusu 144 günlük üstel hareketli ortalamayı görüyor musunuz? Bakın burada mükemmel çalışmış. Şurayı biraz aşağı indireyim. Şurayı kaldırayım. Zaten az önce takip ettik. Dolayısıyla şu trendleri sileceğim. Bakın şurayı da siliyorum. Bakın kırmızıyı görüyor musunuz? 144 günlük üstel hareketli ortalama. İnanılmaz derecede destek çalışmış. O bakımdan dolayı yani artık asıl mesele 9900 kırarsa dediğim gibi 9400, 9200 buradaki 200 puanlık bölgeye kadar satışlar devam edebilir. Ama 55 günlük üstel hareketli ortalamanın da önünde saygıyla eğilmek ve önümüzü iliklemek gerekiyor. Mükemmel şekilde destek çalışıyor. Buradaki yeşil seviyende yine 55 günlük üstel hareketli ortalamayla bir bağlantısı var. Hatta net bağlantısı var. 9900'ler. Şimdi BIST 100 cephesindeki durum buyken X tüm Y yani BIST 100 dışındaki endekse baktığımız zaman, yani yan tahta endeksine baktığımız zaman da burada işler biraz daha negatif. Ama burada da sanki artık düşüşün sonuna geliyormuşuz gibi bir görüntü var. Ben artık yani buralarda artık fiyatların çok daha fazla ezilebileceğini düşünmüyorum. Yani tamamen BIST 100'e odaklanalım da BIST 100 dışı hisse senetlerinin canı cehenneme tarzında bir yaklaşımda bulunacağını da düşünmüyorum. Ama bakın şuradaki beyaz renkli kısa vadedeki trend aşağı doğru kırıldıktan sonra baskının sürdüğünü görmekteyiz. Özellikle de bakın tüm her şeyi kapatıyorum. Sadece 89 günlük üstel hareketli ortalamaya yakın takip edin. Bakın burada mükemmel destek çalıştı ve son iki günde burayı kırdık. Dolayısıyla artık bu X tüm Y değerli yatırımcılar bu arada yan tahta endeksi olarak geçer. Hani diyorsunuz ya bizim BIST 100 yükseliyor ama yan tahtalar neden yükselmiyor? Yan tahtaların teknik olarak zamanı geliyor gibi duruyor. Onu söyleyeyim. Çünkü bu grafik bana diyor ki 12.200'lerden başlayan bu ana yükselen trend desteğim 32.200'lerden geçiyor. Kapanışa baktığım zaman 33.000, yani 800 puan daha düşüş marjı ya var ya yok. O bakımdan dolayı ben diyorum ki artık bu trende çarptıktan sonra yeni bir, yani şöyle yükseliş trendi olmasa bile, ki ne zaman bu trende yaklaştığımda çok sert ralliler olduğunu görüyorum. Belki de böyle bir hareket olacak, bilemem. Ama en nihayetinde 32.200, 32.000 burası aşağı doğru geçilmediği sürece bence yan tahtalarda da yukarı doğru bir hareketlenme iştahı olabilir. Tabii ki bu yorumların hepsi teknik olarak temel dinamiklerde ekstra bir bozucu bir unsur ortaya çıkar. Hem BIST 100 hem de işte X tüm Y yan tahta endekslerinde de sert bir satış baskısı da görebiliriz değerli yatırımcılar. O bakımdan dolayıdır ki Borsa İstanbul bence hem BIST 100 yani ana endeks özelinde hem de yan tahta endeksi özelinde yeni bir yukarı doğru harekete girişebilir. BIST 100'de 9900, X tüm Y yani yan tahta endeksinde de az önce dediğim gibi 32.200, 32.000 destek bölgesi. Yani bu teknik seviyeleri BIST 100 ve X tüm Y özelindeki vermiş olduğum bu teknik destek seviyelerini çok ama çok yakından takip edin. Bence dananın kuyruğu burada kopar. Çünkü dananın kuyruğu titremeye başladı. Öncelikle onu size net bir şekilde söylemek istiyorum. Kısa bir video BIST 100 ve yan tahta endeksi değerlendirme yayını yapmak istedim. Böyle bir video çekmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki yayında, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdiden hoşça kalın değerli yatırımcılar. Herkese iyi akşamlar dilerim.